Nazar boncuğu var. Yunanların diye biliyor. Çantayla gitme tehlikeli dedi. Pandemiden dolayıymış. Orada Azerbaycan bayrağı var. Türkiye yazıyor. Bakın Türkiye'den gelmiş bu. Osmanlı. Günaydın, günaydın. Yine hostelden başlayan bir video ile herkese selam. Vallahi bu hostele geldiğimden beri hayatım düzene girmedi arkadaşlar. Bu hostele de çok güzel bir hostel demiştim. Sözümü de geri alıyorum. Her gün partim olur ya. İşte gel takılalım, şöyle yapalım, böyle yapalım derken sürekli takılıyoruz. Bu işe bir nokta koymam gerekiyordu. Dün noktayı koydum. Dedim ben yatıyorum. 11-12'de yattım. Bugün sabah da erkenden kalktım. Bugün Brezilya Rio de Janeiro'nun merkezi olan Lapa bölgesine gideceğiz. Ama öncesinde akşam kızlar geldi yanıma hosteldeki. Biz cumartesi günü için Halloween var. Alışverişe gideceğiz. Güzel bir pazar var. Gelmek ister misin? Dedim olur. İlk önce o pazara gideceğim onlarla beraber. Sonrasında da Lapa bölgesine geçeceğiz. Her zaman gibi hostelden başlayan bir videoyla let's go. Are you ready?
Yes, I'm very ready. <laughs>
Arkadaşlar bu kız arkadaşımız da Yunan.
Hola, merhaba.
You know what it means Yunan? It means Greek.
Ah, the Greece, yeah.
Yeah. Hey, bom dia. Bom dia. Are you ready?
Bom dia. Yes, I'm ready.
Okay.
You're going to Uruguaiana today?
Lapa.
Lapa.
But they told me the bazaar, so we will go there first and after I will go to Lapa.
I thought you're going there to buy some Halloween costume.
I will not buy, I will just <laughs> record, you know.
You have to wear something.
Yeah, I can wear this, okay?
Yes, this is perfect.
Hostelde çantayı bıraktım şimdi. Hosteldeki kız çantayla gitme tehlikeli dedi. Çünkü bilgisayarım var. Dedim ne olabilir ki yani çantamın içini görmeyecekler. Eğer bir anlarlarsa sen de bilgisayar olduğunu dedi peşini bırakmazlar. Onlar için bir yıllık kazanç dedi. Ben tamam dedim, bıraktım bilgisayarı kilitli dolaba. Şimdi metroya geldim. Burada şey söylüyorlar, kredi kartıyla da ödenebiliyormuş. Çok ilginç. Onu deneyeceğiz şimdi. Wow. Wow. Wow, olaya bak. Vallahi hiçbir yerde görmedim ben böyle bir şey. Metrolar da bayağı güzel böyle. Aşağıdan iniyorsun, böyle bir blok blok gibi yapmışlar. Bir alışveriş merkezinin içinde gibisin aslında. Bayağı büyük, baksanıza. So the station name is Saida.
Uruguaiana. Uruguaiana.
Uruguayana.
Saída means sexy.
Ah, okay. Uruguayana diye bir istasyona geldik.
I'm gonna try to sell you everything. You have to say no to everything.
Yeah, I think it's everywhere same. Do you think it's dangerous to record here?
No, I don't think so. I don't think so.
Here no.
Just be careful.
Lapa is yes.
Lapa may be more dangerous.
Yeah.
Yeah.
Çok ses var arkadaşlar. Umarım ses güzel olur ya. Mikrofon yok GoPro'nun. Pazara doğru giriş yapıyorum. Ayakkabı satıyorlar. Teknolojik şeyler var.
Burası yerel bir pazar. Böyle de bira satan çok yer var. Birayı çok tüketiyorlar burada. Yemekler de burada daha ucuz bakın. Ona yemek var. Bizim o geçen yediğimiz yer vardı hatırlarsanız. Orası ne kadardı? 15'ti. Burada 10 diyor. Halloween için eşyalar satılmaya başlamış. Halloween için alışveriş yapacaklar.
Amiga, maestro lá.
Bu arada arkamdaki Yunan arkadaş ben de YouTube'a başlamak istiyorum falan diyordu. Dedim kameranı al gel gösteririm sana nasıl çekiyorum diye. Video çekiyor şu anda. Bir tane dükkana girdik. Burada ilginç şekilde sürü nazar boncuğu var. Bunlar Yunanların diye biliyor. Bayağı meşhur burada. Rio yazan şeyin üstünde bile nazar boncuğu var ya. Ve bu arada fiyatından da bahsedeyim. Bayağı da pahalı satıyorlar. Mesela şu 22 diyor. 35 lira falan. İlginç.
Look, they have for you.
<laughs>
Nice, so nice. How much?
Wow.
Wow. It's like Arabic style.
Wow.
Hele bunun için her şeyi koymuşlar adamlar. Yunan arkadaş kayboldu. <laughs> Kaçırdılar Yunan arkadaş, şaka şaka. Kendi böyle koştu gitti, böyle video falan çekiyor.
<laughs>
Let's try. You tell me how it looks like, eh?
Yunan alacak herhalde. Tamam. Tamam dedim ya.
Gorgeous.
<laughs> Kostüme bak.
Am I pretty? <laughs>
Yeah, it looks different actually. This is which tree?
Sugar cane.
Yani anlamadım. Şeker ağacı diyor. Şeker pancarı mı? Ne nasıl oluyor bilmiyorum yani. Onun bu şekilde içeceğini yapıyor abi. Baksanıza. Şu şekilde makinenin içine koyuyor. Burada da pastel satıyorlar. Pasteli falan da yemek videosunda göstereceğim ben size zaten. Peynirli çok güzel, bizim sevebileceğimiz bir şey. You gonna buy?
I asked for you try.
I will try. İçelim, altına yazarım, araştırırım. Ne içeceği olduğu.
Tá bom, tá bom, tá bom.
İngilizcesini de anlamadım. Okay. So sweet.
You like?
Yeah. Abi bunun tadını size nasıl tarif edeyim? Tarif yok ya. <laughs> I just want to explain how it tastes like, but I cannot. Çok iyi.
He asked, I asked, and yes, because you try.
He just give free. Why? Amigo, obrigado. Ulan abi bedava vermiş, ben anlamadım ya. Ödeyeyim dedim. Yok diyor abi, bedava verdi diyor. Şaşırdım. Sırf deneyim diye, turistim diye bedava verdiler. Vay be. I can get one pastel. Creche okay, right?
Você passa cartão?
Keju. Uno. Keju peynir demek. Dikkat edin buna. Ya abinin bir şey yapacağından değil. Diğer abi zaten hediye verdi ama böyle bir şey aldığım zaman yerini alıyorum her seferinde. Orada para yazıyor. Ona dikkat ediyorum. Çünkü bir anda 60-70 böyle istediği parayı çekebilirler kartınızdan. Fişinizi isteyin. Evet, hadi gidelim. <laughs> Vamos.
Obrigada.
Obrigado. Şimdi böyle bir kütüphaneye geldik. Burası bayağı meşhur bir kütüphaneymiş. İsmini aşağıya yazarım zaten. Şu şekilde size göstereyim. Şimdi sordum. Üst kısım falan kapalı ya. Oranın nedeni de pandemiden dolayıymış. Yürüyerek Lapa bölgesine doğru gidiyoruz.
I recommend you to stop recording here. A little more dangerous.
Kamerayı kapatıyorum.
Güzel sokaklar var burada arkadaşlar. Böyle bir sokaklardan geçiyorum. Böyle yürümeye devam. Bayağı grafitiler var ve bir sürü farklı farklı. Şimdi o meşhur merdivenler var burada. Tarihini iyi dinleyin çünkü bayağı ilginç bir yer. Duymanızı isterim. Burada abi girdikten sonra böyle dünyanın birçok yerinden gelen mermerler var. Bunlara da Çini diyorlardı. Burada şey bile var bakın. Türkiye'den Hacivat'la Karagöz var burada. Onun dışında Zeland yazıyor. New Zealand herhalde. Florida. Birçok bu şekilde mermer var. Yukarıya doğru çıkıyor. Ve buranın ilginç olan şey ise burayı Şileli bir tane abimiz yapıyor. O zamanlar kendisi burada yaşıyor. Yaşadığım sokağı güzelleştireyim diyor. Bunun için uğraşırken de abimiz siyahlı abi gördünüz herhalde, baktı falan da böyle kameraya. Dedim sıkıntı olabilir diye buraya geçtim. Burada çünkü çok hırsızlık oluyormuş. İşte bu abimiz burayı komple güzelleştirmek istiyor. Başta renkleri görüyorsunuz. Brezilya'nın bayrağı bu şekilde yapıyor. Ve komşuları falan onunla alay etmeye başlıyor. Diyor ki ha, bu renk ne falan, anladınız mı? Böyle bir hırs yapıyor. Diyor ki bütün yolu boyayacağım diyor. Boyamaya başlıyor. Sonra da aslında bu azimle bütün yolu boyuyor. Şimdi internetten baktım tekrar. Bunu araştırmıştım ama tam olarak bilgi vereyim dedim. İlk başta burayı yaparken fayansları abimiz şey yapmış. Böyle inşaattan falan filan çöplükten toplayarak yapmış. 2000 tane fazla çini varmış. Yaklaşık 300'de hamile ve Afrikalı bir kadını anlatıyor. Bu ablamız da soruyorlar işte neden bununla ilgili bir çizim yaptın diye. Benim için özel bir durum diyor. Paylaşmak istemiyor ve hiçbir zaman da paylaşmamış. Öyle de bir ilginç hikayesi var. Abimizin adı da Şilili Selaron. Selaron diye bir abimiz. Coca-Cola, Time, Playboy merdivenlerin öne çıkardığı medyalardan bazıları yer almış. Rap şarkıcısı diyor. Snoop Dogg var ya, Snoop Dogg'un Beautiful diye şarkısını burada çekmiş. Bir de rock yıldızı İrlandalı Walk On diye bir şarkı var. U2 diye bir grupları varmış. Onların da şarkısı burada çekilmiş. Böyle ilginç değişik bir yer. Yukarıya doğru çıkalım abi. Biraz daha görmüş olalım. Buradaki hikayenin şeyi ilginç. Bu abimiz burayı yapmak istiyor ve burayı yaparken de inanılmaz derecede bir mücadele içine giriyor. İnandığı bir şeyi gerçekleştiriyor. Düşünsenize, siz yıllar önce şurada bir evde yaşıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ya sokaklar çok kötü, bu yol. Değiştireyim şurayı diyorsunuz. Bir de komşularınız sizle alay ediyor. Siz yine de pes etmeyip burayı bu hale dönüştürüyorsunuz. Bunu yaparken de bunu Brezilya'ya hediye etmiş. O yüzden yapmış. Türkiye yazıyor. Bakın Türkiye'den gelmiş bu.
Şu şekilde. Normal bir sokak aslında. Normal bir merdiven. Baksanıza. Burada yaşayan insanlar var. Evleri de var. Bayağı turistlik bir hale gelmiş. Hatta su falan satıyorlar. Büyük ihtimalle evlerde bu kadar çok turist gelince bir şeyler satıyor yani. Bu şekilde para kazananlar da var. Sonra...
¿Puedes tomar una foto?
Okey. Okey. Fotoğraflarını çekeceğim şimdi. Okey.
Muchas gracias.
De nada. <laughs> Şimdi biraz daha yukarı doğru çıkıyorum. Bak bu ev boyanmamış. Bu ev farklı. Ve burada da Snoop Dogg var bakın. Gördüğünüz gibi. Snoop Dogg'u da koymuşlar. Bu merdivenler bayağı çıkıyor bu arada. Nereye doğru gidiyor bilmiyorum. Böyle yukarı doğru devam ediyor burası. Bu kısma da böyle Brezilya'nın bayrağını koymuşlar. 2010 diyor. 2010'da yapıldı büyük ihtimalle. Böyle bu da Türkiye'den abi, baksana şey var. Osmanlı. Güneş yok ama havada öyle bir nem var ki terledim, suyun içinde kaldım. Dünya haritasını çizmişler ve böyle birçok ülkeden herkes isimlerini yazmış. Bir sürü de etrafında bayrak var. Türk bayrağı var mı diye bakıyorum. Türk bayrağı göremedim. Ha, orada Azerbaycan bayrağı var. Azerbaycan'a selam olsun. Başka da göremedim vallahi Türk bayrağı. Sadece Azerbaycan bayrağımız var. Bu şekilde bu şeyin girişinde bu arada. O merdivenlerin olduğu sokakta girişinde burada kalıyor. Böyle bir gezi oldu. Yanımda birileri olunca çok daha rahat çekemiyorum ya. Onları bekletiyorum, ben ne yapıyorum. O yüzden. Abi burada da Trump'ı koymuşlar baksanıza. Happy New Year yazıyor. Abi inanılmaz iyi şeyler var ama ya. Diğer arkadaşımız bize veda ediyor. İki arkadaş kaldık bu şekilde. Amiga. <laughs> Amiga da şey demek, arkadaş demek. Kadın için amiga, erkek için amigo diyorlar. Buranın ismi Arcos de Lapa. Biraz önce gösterdiğim yer. Şuraya bak. Hola amigo. Etrafı görüyorsunuz. Polisler var iki tane orada. Onun dışında da bir sürü evsiz var. What was the name of here?
Arcos da Lapa.
Arcos da Lapa diye bir yer. Ama şu an günümüzde burası parti için kullanıyorlar. Buraya gelip geceleri falan gençler partiliyormuş bunun altında. Onun dışında da birçok evsiz var. Üstten geçen yer, oradan da tren geçiyor. Şu an tren denk gelirse çekeceğim ama gelmezse yapacak bir şey yok. Şöyle etrafa baktığınız zaman da burası internetteki yazan bilgiye göre zenginlerin falan da yaşadığı bir yermiş. Ama zenginler daha sonrasında buradan yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Çünkü zenginin olduğu yere de fakir geliyor. Burası bir tehlikeli hale dönüşmüş. Burada da böyle bir katedral var. Dini yer. Ama ilginç olan burayı futbol sahasına benzetecek şekilde yapmışlar. Biliyorsunuz Brezilyalılar zaten Brezilya futbol demek. Futbol Brezilya demek. O yüzden böyle bir yer de burada var. Bu arada burası açıkmış. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Bakın böyle bir yer.
Obrigado. Daha önce girdiğimiz yer vardı ya, kütüphane kısmı. Oraya girerken aşı sormuşlardı. Burada sormadılar. İçerisi böyle.
Ah, he thought I was from a city. So he thought I'm Brazilian.
Buralar böyle renkli renkli. Üstünde simgeleri var Hristiyanların, haç işareti. Onun dışında da bu kısımlar böyle boş. Sadece böyle iki boşluk bir tane olarak yapmışlar. Bu da dizaynın bir parçası herhalde. Bu şekilde bir dizayn yapmışlar. İlginç bir kilise. Giderken şey yapalım dedik. Taksiyle gidelim dedik. Çünkü gelirken kişi başı metroya 5 falan verdik. 15 yapıyor. Zaten takside 18. 3 eğer fazla yapıyor. 5 lira fazla. 3 kişi olunca daha mantıklı. Bir tane Uber çağırdık. Hostele doğru döneceğiz. Burası da köprü altında, orada da yatan abiler falan var. Bayağı tehlikeli buralar arkadaşlar aslında. Bakmayın yani. Böyle geziyoruz ediyoruz da dikkat etmek lazım. Tehlikeli. Ben kamerayı o yüzden zaten her yerde çıkarmadım. Bazı noktalarda çekmedim yani.
I'll teach you. In the morning, we do like...
How about afternoon?
In the afternoon, we do like this.
Okay. How about night?
At night.
More. <laughs> That's how with alcohol.
With alcohol. We do like this.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burada da videoyu kapatıyorum. Uzun zamandır video atmadığım için artık YouTube videolarımı başka kişilere önermiyor sanırım. İsterseniz böyle bir beğeninizi atabilirsiniz. Öyle. Gelecek videolarda görüşürüz. Bay bay.